Yapay zeka, tekrar başladık rap'e isyan edenleri taşladık, çekemiyorsunuz. Orayı anladık, biz güçlüyüz. Asla yılmadık, kaşınma dedikçe yırttı. Her yırtık beni hatırlattı, kimseye etmedik bir kötülük, anlamadım ki götün özü neden kalktı. Hack isteyenler çakarız daim, yakın çevrem bana karşı zalim. YouTube desen her videoya telif, yılmayacağız ama ne olacak halim. Her hafta video beklenir benden, yara izi kalmış tabi dünden, neden diye sorma bana, kaç kanalım kapatıldı YouTube'da. Var tabi yıllarca doğan tecrübe, bu tecrübe çekti sizi en dibe. Sanalda sövenler daha on yaşında kim var, dikkat edin işin başında. Köpek gibi havlarsınız anca, benim klavyem bana tabanca. Dikkat et vurulma kafandan gitsen yolda. Kedi kovalalan anaya sövünce kral mı oluyorsun? Sen ne çocuğu olduğunu iyi biliyorsun. Şeref sadece isim değil, sövüp sövüp niye kaçıyorsun? Başladığımdan beri bitmedi bu şerefsizler, bir gitmedi. Çok üstüme geliyorsunuz ama acıdığım için sizi sikmedim.